Sana bir şey söyleyeceğim ama
Dünyanın yükünü yazsalar payıma,
daha önce kıyaslayabileceğim bir şey olmadı.
dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe.
Yani ben bu şeyi daha önce yaşamadım o yüzden. Seni çok seviyorum.
Yeter ki sen ellerimden.
Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde gerçeklerin ortaya çıkışı domino etkisi yaratacak. Ardı ardına enteresan olayların yaşanmasına sebep olacak. Seyran da Ferit de birbirlerine aşık oldular. Seyran her şeyde olduğu gibi aşkta da gözü kara birisi olacak ve Ferit'ten kolay kolay vazgeçmeyecektir. Fakat Pelin ve Yusuf Seyran'la Ferit'i ayırmak için ellerinden geleni yapmaya devam edecekler. Seyran Ferit'in gidişini engellemeyi başararak ilişkilerinde büyük bir adım atmış oldu. Fakat havaalanı sahnesinden sonra Seyran yine babasının evine dönecek. Suna ve Fuat arasında beklenmedik olaylar yaşanacak. Fuat'ın Suna'dan etkilenmeye başladığını gören Asuman ise planlar yapmaya başlayacak. Seyran'ın yalıya dönmesi oldukça zor olacak çünkü Kazım kolay kolay ikna olmayacak. Korhanlar Kazım'ı parayla ikna edebileceklerini düşünseler de Kazım bu sefer o kadar kolay ikna olmayacak ve isteklerinin ardı arkası kesilmeyecek. Kızlarını yalıya göndermek istemeyen Kazım Halis Ağa'nın araya girmesiyle birlikte ikna olacak ve kızlarını yalıya yollayacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın.